Evet, 22 Mart MSÜ kampımız öncesi dörtgenler kitabımızdan çok güzel sınavda sorulabilecek bir dörtgen mantığı. Şekil katlandı, genişliği 6 cm. Şerit 120 derecelik açıyla katlandı. Yani şöyle uzattığım zaman şurası 120 ise buraya 60 kaldı. 60'ı da burada kaldı. Bak şuralar 90 90 ya dikdörtgenden dolayı. Burada sanki içeride şurada da bir dik yamuk oluştu. Şurası 6 santimdi. Demek ki burası 6 santimetre arkadaşlar. Şuradan dik indirdiğimiz zaman burası da 6. 60'ın karşısı 6 ise şurası 32 kök 3. 90'ın karşısı demek ki şurası 4 kök 3 oldu. Şurası 90'dı. 90'dı. Şurası 120 idi. Dörtgenin iç açıları şurası 60. Aynı açıyla katlanıyor. Ha burası da 60. Ha burası da 60. Şurası hocam bir kenarı 4 kök 3 birimlik bir eşkenar üçgen. Ne diyor şimdi üst üste gelen kısmın tam da buranın alanını istiyor. Bir kenarı 4 kök 3 birimse a kare kök 3 bölü 4. 12 kök 3 o taralı bölgenin alanı. İşte bu tarz hem matematik hem geometri soruları çözdüğümüz bir kamp yapacağız. Görüşmek üzere.